I can read your Birden fazla set gösterilmektedir. Her biri ayrı satılır.
Vay be, işte süper bir dükkan.
Eva, beklesene. Ya of, Eva yerine koy şunu, kırarsan parasını ödeyemeyiz.
Aa, ama baksana ne kadar güzel. İşte. Hızlıca deneyeceğim.
Hmm.
Bak, aynısından var. Bizim de alalım mı?
<laughs> Bak, sence nasıl?
Açıkçası gayet güzel.
Aa, aa! Alice, ne oldu bana? Niye kuyruğum var?
Sakin ol. Ne yapacağız? Aman tanrım, aman tanrım. Oh. Kuyruğunu kimse görmeden saklamalıyız. Tamam.
Ee, peki bundan nasıl kurtulacağım? Sonsuza kadar böyle kalmak istemiyorum.
Şşt, şimdilik burada dur. İlla bir şeyler bulurum.
Olamaz. E, gördün mü? Gördün mü? E, sen beni havluyla örttün ve kurudu resmen.
Kayboldu.
Alice, şimdi ben deniz kızı mı oldum?
Aa, merak etme, kimseye söylemeyeceğim, söz veriyorum. Kimse bir şey sezmeden buradan tüyelim, tamam mı? Koş. Kolye! Aa, aa! Eva, nasılsın? İyi misin biraz?
Aha. Vay be, çok karanlık ve gizemli, tıpkı vampir gibi. <laughs>
O çocuk kim? Hey, Eva, hey.
Merhaba, ben Donnie. Burada yeniyim.
Aa, ben de yeniyim.
<laughs> Burada ders çalışmayı çok seveceksin. Şey, sen de öyle.
Gotik misin?
Hayır, o vampir. Aman tanrım, meyve suyum dökülecek ve ıslanacağım. O zaman Donnie benim deniz kızı olduğumu anlayacak.
Ah, olamaz Alice, gördün mü? Gördün mü? Ha? Çok hızlı ve çok çevik. Gördün mü? Harikaydı.
Bir de çok havalı biri.
Aa, saçmalama. Bak, hayır, ona dikkatlice bak. Çok karanlık ve çok gizemli.
Havalı çocuk.
Hayır Alice ya, o vampir.
<laughs> Kafayı mı yedin sen? Vampir diye bir şey yok ki. <laughs>
Dün neye dönüştüğümü unuttun mu?
Ee,
Peki, şimdi anladın mı? Deniz kızları varsa vampirler de vardır işte.
aa,
<laughs>
aa, önce deniz kızları, şimdi de vampirler mi? Oh.
Ah, bir vampire aşık oldum. İnanamıyorum, bu bayağı romantik. Deniz kızı ve vampir. <laughs> Ah, korkutucu bir vampir malikanesinde yaşarız. Ay, hem de su altında. Harika.
Merhaba.
Aa. Ah, peki sen kimsin?
Hmm.
Deli falan mı?
Tabii ki hayır. Ben bir balığım.
Aa, peki küvetimde ne yapıyorsun?
<laughs> Hatırlamıyor musun? Artık deniz kızısın ya. <laughs> Tebrik, tebrikler.
Teşekkürler. Sen niye buradasın?
Ben deniz kızı koçuyum. Sana gerçek deniz kızı olmayı öğretmeye geldim.
Aa, e, küçük bir e, e, yani şey sorunumuz var.
Ne sorunu? Deniz kızı olmak istemiyor musun?
Aa, evet istiyorum, hem de her şeyden çok istiyorum ama şey sıradan olmasın. Vampir deniz kızı olsun.
Ne?
Şey şöyle ki e, vampir birine aşık oldum. Şimdi de ikisi birden olmak istiyorum.
Aa, sen daha normal deniz kızı olmayı bile bilmiyorsun. Şimdi deniz kızı vampir mi olmak istiyorsun?
Lütfen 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 bana deniz kızı olmanın yolunu söyle.
İmkansız. Bu beni çok aşar. Bunu bilen tek kişi Gwen.
Ha? Güven mi? Güven kim? Aa, lütfen söyle.
Hayır, bir şey söylemeyeceğim.
Öyle mi? Bilmem gerek. Tamam dinle. Ya bana onun nerede olduğunu söylersin ya da suyu kapatırım ve buradan asla çıkamazsın. Sen karar ver bakalım.
Hayır, sakın yapma. Tamam, her şeyi anlatacağım. Gwen keskin dişli bir deniz kızı. Belki de vampirdir, bilmiyorum. Denizin derinliklerindeki cadı mağarasında yaşıyor.
Hı hı. O zaman orada yüzelim. <laughs>
Hayır, çok tehlikeli.
Hmm.
Tamam, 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 tamam. Hadi.
Hadi gidelim. <laughs>
Hadi. Oraya kadar yüzmemiz lazım.
Tuvaletten mi? Ay.
Yani ne sandın ki? Gökten düştüğümü mü?
Tamam tamam. Donnie için tuvalete bile atlarım.
Evet.
Gerçekten çok derinlere indik.
Hı hı. Buralarda bir yerlerde olmalı. Tabutun içindedir. Tak tak. Bayan Fang.
Aa, aa!
Beni nasıl uyandırırsın?
Aa, şey özür dilerim, özür dilerim. Lütfen bizi affet.
Benim küçük balık Kitty. Bu da yeni arkadaşım Eva.
Aha.
Kendisi deniz kızı.
Benden ne istiyorsun?
E, e, affedersiniz, özür dileriz. Sizi rahatsız etmek istemiyoruz. Acaba vampir misiniz?
Hmm. Kör müsün? Ben deniz kızıyım.
O zaman neden bu kadar keskin dişlerin var ve tabutta uyuyorsun?
Çünkü pirana deniz kızıyım. Anladın mı?
Aa!
Tamamen tesadüf, denizde buldum ve içinde uyudum.
Aa, anladım.
Ah.
Sadece vampir deniz kızı olmak istiyorum.
<laughs> Küçük cahil bebe, öyle deniz kızları yok.
Peki ya ilk olmak istersem?
Ah, o zaman onlardan biri olmana yardım edebilirim. Dünyadaki ilk vaka sen olacaksın.
Eva kabul etme. Çok tehlikeli.
Ah, sakin ol Kitty. Bunu Donnie için yapıyorum. Vampirle çıkmak istiyorum.
Ah, vay canına, aşk için fedakarlıklar. <laughs> Böyle hikayelere bayılıyorum.
Ah, hazırım.
Hayır, bekle.
<laughs> Oh.
Ah.
Aa!
Aman tanrım, Gwen ona ne yaptın?
Aha, onu istediği şeye çevirdim. Artık dünyanın ilk deniz kızı vampirisin sen.
Aa! Aa!
Hayır, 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 hayır Eva, ne oldu sana? Ne oldu?
Aa! Em, <laughs> Sonunda oldu. Artık Donnie benim olacak. <laughs>
Ne yapıyorsun? Müzik dinlediğimi görmüyor musun?
Oo, bu müzik değil. Yeraltı dünyasından gelen çığlıklar. Rahatsız ettiğim için özür dilerim ama gözünün önünü görmüyordun.
Peki ne istiyordun?
Eva'yı görmedim mi? Sabahtan beri onu arıyorum ve ortalıkta yok.
Siz hani hep kankaydınız, ben hep birliktesiniz sanıyordum.
Ah, artık eskisi gibi benimle arkadaş olmak isteyeceğinden emin değilim. Eva son zamanlarda çok değişti.
Hmm, fark ediliyor.
Aa! Eva, ne oldu sana? Neden böyle giyindin?
Beni Rahatsız etme. Şu yakışıklı vampirle konuşmak istiyorum.
Bana mı söylüyorsun?
Eva, neyin var senin?
Defol git buradan. Her şeye burnunu sokma. <laughs>
Eva çok değişti. Hiç bu kadar değildi. Anlamıyorum. İşte.
Alice'i gerçekten çok kırdın.
Umurumda değil çünkü artık ben de senin gibiyim. <laughs>
Ha, nasıl yani? Benim gibi derken erkek mi oldun?
Pembe dolap harika.
Herkese merhaba.
Eva, gotik mi oldun sen?
Im, vay canına, sürekli çılgın şeyler buluyorsun.
E, sırada ne var? Deniz kızı olduğunu mu